Makine Dinamiği ders notları, dengeleme örnek bir. Bu örneğimizde dinamik balans yapılacak ve analitik yöntem kullanacağız. Ve şekilde gördüğünüz gibi bir şaft var ve bu şaftta da dengelenmemiş kütleler var. M bir ve M iki kütleleri. Burada şaft tabi idealize edilmiş bir şekilde verilmiş. Kütleler dört kilogram, iki kilogram ve bir, birinci kütle sıfır nokta iki metre radyal yönde, ikinci kütle ise sıfır nokta iki metre yine radyal bir yönde. Bu şekilden de anlaşıldığı kadarıyla kütleler ayrı düzlemde ve bizden A şıkkında istenilen ise düzeltme düzlemlerine, buradaki düzeltme düzlemleri ise şekilde görüldüğü gibi yataklarda verilmiş. Aslında yataklarda düzeltme düzlemleri olmaz ama bu problem sentetik bir problem olduğu için oralarda verilmiş. Bizden de bu düzeltme düzlemlerine, sol düzeltme düzlemi ve sağ düzeltme düzlemine konulması gereken kütlelerin miktarları soruluyor. Elbette yönlerini de belirlememiz gerekiyor. Ve diğer bir şık olarak da yine bizden istenilen şey, bu verilen şaftı dinamik olarak dengeye getirebilir miyiz? Yalnız tek bir kütle kullanarak, biliyorsunuz statik dengelemede tek kütle kullanarak aslında hem kuvvet hem de moment dengelemesini gerçekleştirebiliyorduk. Böyle bir şaft söz konusu olursa bunu tek bir kütleyle dengelemek mümkün mü diye soruyor. Eğer böyle bir durum söz konusuysa o zaman sıfır nokta üç metre radyal yönde olacak şekilde bunu dengeleyin diye soruyor. Elbette bu problemi incelediğimiz zaman daha önce de söylediğim gibi eğer dengelenmemiş kütleler tek bir düzlemdeyse bunu tek bir kütleyle dengeleyebilirsiniz. O yüzden B şıkkını da yapmamız mümkün olacak demektir. A şıkkının çözümünü gerçekleştirmek için yapmamız gereken şey nedir? Buradaki yazacağımız denklemler D'Alembert denklemleri olacak. Dolayısıyla toplam kuvvetler sıfırdır, toplam momentler sıfırdır diyeceğiz. Bu denklemler statik denklemleri değil. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey bu. Toplam kuvvetler sıfır derken tüm kuvvetlerin toplamının sıfır olduğunu, yani kısıtlayıcı kuvvetler, bağ kuvvetleri, dış kuvvetler ve hayali atalet kuvvetlerinin toplamı sıfır. Dolayısıyla bu bir D'Alembert denklemi. D'Alembert prensibini kullanıyoruz yine dengeleme için. Bu denklemde elbette bir numaralı kütlenin iki numaralı kütlenin oluşturacağı hayali atalet kuvvetleri var. Ve yine sol düzeltme düzlemine ve sağ düzeltme düzlemine koyacağımız kütleler nedeniyle oluşacak olan yine hayali atalet kuvvetler var.
Bunların toplamı sıfır olacak. Yataklardaki kuvvetler elbette sıfır olacak eğer burada bir dengeleme yapmış olursak. Ki bu sol düzeltme düzlemi ve sağ düzeltme düzlemine koyacağımız kütlelerle bu şaftı dengeleyeceğiz. Dolayısıyla da sol düzeltme düzleminde ve sağ düzeltme düzlemindeki yatak kuvvetleri de sıfır olacak. O yüzden onları buraya yazdım. Ve hayali atalet kuvvetimiz elbette kütle ve ivmenin çarpımıyla ortaya çıkacak. Normal ivmemiz olacak. Buradan da problemimizde dikkatinizi çektiyse açısal hız verilmemiş. Açısal hız verilmemesine rağmen bu denklemi bu şekilde yazmak mümkün. Burada bir de omega kare olacak. Burada omega karelerin olduğunu kabul edebilirsiniz. Önemli değil. Sonuçta biz kütle bulacağımız için herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bu denklemimizde. Dolayısıyla kuvveti bu şekilde yazabiliriz ki gördüğünüz gibi kuvvetin birimini de kilogram metre olarak yazdık. Burada normal ivmeyi koymadığımız için birim olarak da bu şekilde yazmamız gerekecek. Bir numaralı kütlenin oluşturacağı kuvvetin yönü ne tarafa doğru olacak? Elbette x yönünde olacak demektir. Burada da gördüğünüz gibi yataylı olan açıyı, yani x'li olan açıyı aldık aslında. X'li olan açı theta bir açısı sıfır derece ve sıfır nokta dört i yönünde olacak demektir birim vektörü. Şurada da görmüş olduğunuz gibi Y yönleri bu şekilde ve Z yönleri bu şekilde seçilmiş sağ el kuralına göre. F iki kuvvetimiz de elbette yine x ekseni üzerinde olacak. Yine x ekseni ile yapmış olduğu açı burada kullanılmış theta iki olarak. Ve sol düzeltme düzlemi ve sağ düzeltme düzlemine konulan kütlelerin de miktarını bilmiyoruz. Ama şöyle bir kabullenmede bulunabiliriz. Buraya X Y düzleminde olacak bu kuvvetler. Düzeltme düzlemine koyacağımız kütlelerin yaratacağı kuvvetlerin X Y düzleminde olacağını kabul edebiliriz. Z ekseninde herhangi bir kuvvet bileşeni olmayacak. Dolayısıyla X ekseni üzerindeki bileşeni ve Y ekseni üzerindeki bileşeni de yazabiliriz. Sol düzeltme düzlemine konacak olan kütlenin yaratacağı kuvvetler. Ve aynı şekilde sağ düzeltme düzlemine koyacağımız kütlenin elbette miktarını ve ve e, açısal yönelimini bilmiyoruz. Dolayısıyla yine X ve Y ekseni düzleminde e, kuvvet bileşenleri olacağını kabul edebiliriz. Denklemimize baktığımızda F birin hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. F ikinin hem büyüklüğünü hem yönünü biliyoruz. Ancak sol düzeltme düzlemindeki kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü bilmiyoruz. Yine aynı şekilde sağ düzeltme düzlemindeki kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü bilmiyoruz. Dört tane bilinmeyen var. Dört tane bilinmeyeni bu denklem için Bir vektör denklem için çözemeyiz. O zaman moment denklemimizi düşünelim. Moment denklemimizi yine herhangi bir noktaya göre moment alabiliriz. Örneğin burada sol düzeltme düzlemine göre moment alıyoruz. Sol düzeltme düzlemine göre moment alacak olursak M bir kütlesinin yaratacağı kuvvetten dolayı oluşan bir moment olacak. M iki kütlesinin yaratacağı kuvvetten dolayı oluşan bir moment olacak. Ve bir de sağ düzeltme düzlemine koyacağımız kütlenin yaratacağı kuvvetin bir momenti olacak. Ve denklemimiz de bu şekilde. Birinci kütlenin yaratacağı momenti elbette bulabiliriz. Kuvvet kolu vektörel çarpım kuvvet. Buradan da mesafemiz belli. Gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi beş L bir ki bu yönde Z yönünde, pozitif Z yönünde sağ el kuralına göre çarpma gerçekleştirirsek K çarpım I bize J'yi verecek demektir. Ve elbette bu rakam çarpımını da gerçekleştirecek olursak sıfır nokta bir J kilogram metrekare çıkacak momentin büyüklüğü ve yön olarak da momentimizin Y yönünde, pozitif Y yönünde olduğunu görüyoruz. Zaten sağ el kuralını uygulayacak olursanız da bir nolu kütlenin momentinin, bir nolu kütlenin yaratacağı kuvvetin momentinin Y yönünde olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde M iki kütlesinin yarattığı kuvvetin yaratacağı momente bakacak olursak bunun mesafesini biliyoruz, sıfır nokta beş. Yine sağ el kuralına göre K vektörel çarpım I yapacak olursanız pozitif J'yi verecek ve değerleri de çarptığınızda sıfır nokta iki J yönünde, elbette aynı tarafta olduklarına göre bu M ikiden dolayı oluşan moment de yine pozitif Y yönünde olacak. Sağ düzeltme düzlemine konulacak olan kütlenin yaratacağı momenti düşünecek olursak bunun elbette kuvveti bilmediğimize göre yönlerini, momentin büyüklüğünü ve yönünü de bilmiyoruz ama şunu söylememiz mümkün. X Y düzleminde moment bileşenlerinin olacağını söyleyebiliriz. Yine kuvvet kolu çarpı eğer sağ düzeltme düzlemindeki kuvvet olarak çarpma işlemini gerçekleştirecek olursak elbette sağ el kuralına göre K vektörel çarpım I diyecek olursanız buradan pozitif J elde edeceğiz. Eğer K vektörel çarpım J diyecek olursanız da eksi I yönünde olduğunu göreceğiz. O halde iki tane bileşen var. Bu bileşenlerin büyüklüklerini bilmiyoruz. Elbette iki bileşeni var. X Y düzleminde kabul edebiliriz. Toplam momentlerin sıfır olacağına göre daha önce de söylemiştim. Buradaki momentler dikkatinizi çekiyorsa tüm kuvvetleri düşündük ve bu denklemimiz D'Alembert denklemi idi. Bu denklemde eğer biz i'li terimleri ve j'li terimleri toplar ve sıfıra eşitleyecek olursak ki bu denklemimizde gördüğünüz gibi i'li terim şurada. Dolayısıyla bu terim sıfıra eşit olacakmış. Buradan sağ düzeltme düzlemine konulacak olan kütlenin yaratacağı kuvvetin y yönündeki bileşkesinin sıfır olduğunu görüyoruz. O halde sadece Y yönünde bir bileşke olacakmış. Y yönündeki momentlerin toplamını alacak olursak Y yönündeki momentlerin toplamı da bu ifade olacak. Burada sadece bilinmeyen gördüğünüz gibi sağ düzeltme düzlemindeki X yönündeki kuvvetin bileşkesi var. Bunun için çözecek olursak da eksi sıfır nokta dört kilogram metre çıkıyor. Buradan sağ düzeltme düzlemine konulacak olan kütlenin yaratacağı kuvveti belirlemiş olduk. Sadece X yönünde bir kuvvet olacak imiş. Ama eksi X yönünde, yani aşağıya doğru olması gerekiyor. Kuvvet, konulacak olan kütle, sağ düzeltme düzlemine konulacak olan kütle eksi X yönünde olacak imiş. Buradan da büyüklüğünü bulabiliriz elbette. Büyüklüğünü bulmak için de denklemimizde hatırlarsanız bu denklemleri yazarken sadece kütle ve radyal mesafenin çarpımını yapmıştık. Omega kare kullanmamıştık. Dolayısıyla burada da omega karemiz olmayacak demektir. Payda da. Buradan da M R C P'yi F C bölü R C P şeklinde yazabiliriz. Buradan da bir nokta otuz üç kilogram oldu görüyoruz. Bu ne demek? Eksi X yönünde olacak. O halde eksi X yönünde R C P'ye sıfır nokta üç radyal mesafesinde, yani şöyle bir uzaklığa bir kütle yerleştiriyoruz. Bu yerleştirdiğimiz kütlenin büyüklüğü de bir nokta otuz üç kilogram olması gerekiyor imiş. Artık biz sağ düzeltme düzlemine koymamız gereken kütleyi biliyoruz ve bunun yarattığı da kuvveti de biliyoruz. Bu terim sıfırdı burada gördüğümüz gibi. Bu terimin de eksi sıfır nokta dört kilogram metre olduğunu biliyoruz. Artık bu denklemimizi çözebiliriz. Toplam x yönündeki kuvvetler sıfıra eşit olacak. Toplam y yönündeki kuvvetler sıfıra eşit olacak. Yine burada baktığımız zaman y yönündeki kuvvetler sadece bu kuvvet var. Bunu sıfıra eşitlediğimizde sol düzeltme düzleminde y yönünde bir kuvvetin bileşkesinin olmadığını görüyoruz. Ve y yönündeki ya x yönündeki kuvvetleri eğer sıfıra eşitleyecek olursak da sol düzeltme düzlemindeki kütlenin yaratacağı kuvvetin eksi sıfır nokta dört kilogram metre olduğunu görüyoruz. Buradan da sol düzeltme düzlemine konulacak olan kütlenin miktarını belirleyebiliyoruz. O da bir nokta otuz üç kilogram çıkıyor. Yine olması gereken aşağıya doğru. Çünkü burada da gördüğünüz gibi eksi yönde bulmuştuk. F L C P X'i. Yine e, buradan da anladığımız kadarıyla demek ki daha önceki çözümümüzde R C P'ye sıfır nokta üç radyal mesafesinde bir nokta otuz üç kilogramlık bir kütle koymuştuk. Yine L C P'ye de bir nokta otuz üç kilogramlık ve yine aynı şekilde sıfır nokta üç metre uzaklıkta radyal aynı kütleden koymamız gerekiyor imiş bu verilen şaft dengelemek için. B şıkkında bu şaftı Tek bir kütleyle dengelemek mümkün mü diye soruyordu. O halde biz bir kütle yerleştireceğiz. Bu yerleştireceğimiz kütle bu şekilden de görüldüğü gibi büyük ihtimalle eksi x yönünde olacak ve bu kütleyi sıfır nokta üç metrelik bir uzaklığa, radyal mesafeye yerleştireceğiz. Burada biz yerleştirilecek olan kütlenin miktarı bilmiyoruz. Aynı zamanda da bu kütlenin z ekseninde nerede olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla diyelim ki işte sol düzeltme düzleminden olan bu mesafesinin ne olduğunu bilmiyoruz. O halde bu mesafeyi ve kütlenin miktarını belirleyebilirsek bunu tek bir kütleyle dengelememiz mümkün olacak demektir. Bu şekilde olabilmesinin nedeni nedir? Bu kütlelerin, yani düzeltme kütlesinin ve dengelenmemiş kütlelerin tek bir düzlemde olması. Toplam kuvvetler sıfır diyeceğiz. Toplam kuvvetler sıfırdır ki bu denklemimiz, tekrar ediyorum. F bir kuvveti artı F iki kuvveti artı F C kuvveti. Düzeltme kuvvetimiz sıfıra eşit olmalı. Bu o düzeltme düzlemi elbette x ekseni doğrusu boyunca olacak demiştik. O halde eğer bu kuvvetleri düşünecek olursak kuvvetler elbette x yönünde M birden dolayı oluşan, M ikiden dolayı oluşan yine x ekseni üzerinde, M C'den oluşan ise eksi x ekseni üzerinde olacak aslında. Ve buradan da F C eşittir F bir artı F iki şeklinde yazmamız mümkün. F C'nin büyüklüğünü bulabiliriz. F birin büyüklüğü sıfır nokta dört kilogram metreydi. Yine aynı şekilde F ikinin büyüklüğü de sıfır nokta dört kilogram metreydi. Toplamda sıfır nokta sekiz kilogram metre çıkacak. F C'yi biliyoruz. sıfır nokta sekiz kilogram metre ve aşağı doğru o olmak durumunda elbette F C kuvveti. Buradan da biz F C'yi nasıl yazıyorduk? M C çarpı R C ki buradan da M C eşittir sıfır nokta sekiz bölü sıfır nokta üç, o da eşittir iki nokta altmış altı kilogram çıkacak. Yani eksi x yönünde iki nokta altmış altı kilogramlık bir kütle yerleştirmemiz gerekiyor imiş. Elbette bunun z ekseninde nerede olduğunu belirlememiz gerekecek. Bunun için de yine D'Alembert denklemimizi yazıyoruz. Moment için olanı yazdık ki burada yine sol düzeltme düzlemine göre momenti alalım. Sol düzeltme düzlemine göre moment alacak olursak F bir kuvvetinin yaratmış olduğu ki F bir kuvvetimiz, F iki kuvvetimiz ve F C kuvvetimiz de aşağı doğru gördüğünüz gibi. Aynı düzlemde oldukları için bu noktaya göre moment aldığımızda F birin yaratacağı moment pozitif bir moment olacak. Büyüklüğünü biliyoruz F birin. sıfır nokta yirmi beş mesafemiz çarpı sıfır nokta dört ve artı F ikiden dolayı oluşan moment sıfır nokta beş çarpı sıfır nokta dört elbette pozitif ve düzeltme kütlesi nedeniyle oluşan moment, bu da bu mesafe bilinmeyen mesafe, bilinmeyen mesafe çarpı sıfır nokta sekiz eşittir sıfır. Buradan bilinmeyen mesafeyi de kolayca bulabiliriz. Bu bilinmeyen mesafemiz sıfır nokta üç bölü sıfır nokta sekiz yapacak. Buradan da sıfır nokta üç yüz yetmiş beş metre olarak buluyoruz. O halde yerleştirmemiz gereken yer ise sıfır nokta üç yüz yetmiş beş metre olacakmış. Yani tek bir kütleyle dengeleme yapabiliyoruz. Hem kuvvet hem de moment dengeleme gerçekleştirmiş olacağız. Yani dinamik dengeleme gerçekleştirmiş.